Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere takı, toka ya da bebek kıyafetlerini süslemelerde, battaniye süsleme, çanta süslemelerde kullanabileceğiniz Tunus işi aplike yaprak yapımını göstereyim. Çok çok basit. İsterseniz şöyle sapını yapmayabilirsiniz. Ben sapıyla nasıl yaptığımı da göstereceğim. Şöyle ilk ilmeğimi aldım bakın. Burada küçük bir ip bıraktım. Bu kısım sap için. Altta kalan ipimi tığa doluyorum. İlmekleri topluyorum. Yine tığıma doladım altta kalan ipi. Uzun sap isterseniz tabii ki uzun ip bırakarak elde edebilirsiniz. Bakın burası sapımız. Son kez daha yapalım. Hem de alttaki ipi de kaybetmiş olduk ortadan. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, dört, altı, sekiz tane zincir çektim. Ve bir zincir daha çekiyorum. dokuzuncu zincir. Ama bu zincire batmayacağız. İkinciden başlayarak bir ilmek aldım. Üçüncüye batıyorum. Bir ilmek aldım. Ve ilmeklerimi bakın boyunu uzatarak bu şekilde her sırada biraz daha uzuyor. Şimdi buradan sayacağım. bir, iki kalmış. Bunu biraz kısa tutuyorum. Ve sonuncuyu da yine kısa tuttum. Daha kısa tuttum. Önce bir, daha sonra iki iki topluyoruz ilmeklerimizi.
Yaprağımızın yarısını tamamladık. Bir zincir çekerek dönüyoruz. Yine burada ilmek çıkaracağız. Şuradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın burada tek kat ipin altından geçiyorum. beş, altı. Bunu biraz kısalttım. Ve bunu da yine ufak bir ilmek alarak tamamladım. Önce bir, sonra iki iki topluyoruz. Burada bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz ve yaprağımız tamamlandı. Bakın şöyle çekerek formunu verebilirsiniz, düzeltebilirsiniz yaprağınızı. İpimi de ben şu aralardan geçirerek temizliyorum. Fazla da çekerek ucunun şeklini boz-, bozmayalım tabii ki. Bu aradan yürüttüğümüz zaman hem sağlamlaştırmış oluyoruz ipimizi hem de temizlemiş oluyoruz. Ve yaprağımız hazır. Gördüğünüz gibi yapraklarımı yeşilin, sarının tonlarıyla çalıştım. Bu da sonbahar yapraklarına uygun olsun diye bu renk seçtim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.